Mağfiretinle yargıla, bizi bağışla. Sen göklerin ve yerin Rabbisin. Senin gücün her şeye, elbette ki her şeye yeter. Şu cırcırlar, şu cırcırlar kadar oy ol ey insanoğlu. Nasıl da Rabbini anıyor, nasıl da zikrini biliyor, nasıl da yolunu izliyor, yaratılışına uygun ses çıkarıyor ve kendisine verilen süreyi kullanıyor, sonunda Rabbine dönüyor. Evet, insanoğlu aslında hayatımızda e, sadece e, icat yönüyle değil, davranış yönüyle hayvanların bizim e, yaşamımızda ne kadar büyük e, aslında eğitim e, eğiticiler olduğunu, iyi ve kötü anlamda ne kadar iyi temsilciler, doğru temsilciler olduğunu iyi anladığımız bir zamandayız. Yani insanoğlunun e, hayvanlar üzerinden bilgiye erişme noktasında zirve e, dediğimiz çok iyi dönemleri yaşadığı bir e, serüven zamandayız, zaman dilimindeyiz. Ama halen e, halen alınacak çok fazla e, ders var. Halen e, kat edilecek çok fazla yol var. Çünkü bir yandan yol kat edilirken bir yandan e, geriye dönme, geriye düşme durumu söz konusu e, söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla e, insanoğlunun e, yeniden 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 e, hesap etmesi, ayağa kalkması e, aslında kendisi için olmazsa olmaz bir gereklilik. Yine de insanı e, ders almaktan alıkoyan, kendi işte sınırlı dünyasına kendisini gark eden çok fazla sebepler var. Yani insanoğlu birilerinden çekinmek suretiyle kendine e, birilerinin sınırına e, girmekten kendini sakındırırken, ki sakındırması gerekir. İnsanın kendisine sınırını çizenin Rabbinden başka beni bana sınır kimse çizemez demesi aslında la ilahe illallah'ın e, esasıdır. Rabbim benim sınırlarımı Rabbim olan Allah çizer. He, bunu bu sınırları doğru söyleyen elçiler, elçileri izleyen işte alimler, e, iyi niyetli doğru kişilerin sözleri de zaten nihayetinde Allah'ın hududu, hududunu daha iyi e, anlamak içindir. Daha iyi anlaşılması içindir. Dolayısıyla benim sınırlarımı Rabbim çizer dedikten sonra insanın e, aslında kendi gerçek e, özgürlüğü e, başlıyor. Göklerin ve yerin hakim Allah'a sonsuz şükürler olsun. E, her şeyi bilen Allah'a, her şeyi işten ve kuşatandır. Konuyu konuşalım, sonra sorular ya da başka şeyler, konulara da girelim inşallah. Allah Rabbimiz takdir ederse. E, lütfu keremi çok olan Rabbimiz her şeyden eksiksiz haberdardır. Şimdi benim sınırlarımı Rabbim çizer. Benim sınırlarımı Rabbim çizer. İnsanoğlu başkasının kendisine koyduğu sınırları red etme noktasına giderken bir yanılgıya, şu yanılgıya çok kolay düşebiliyor. Kendisi bu sefer kendini ya hapsettiği bir sınır içerisine kendini alabiliyor veyahut veyahut e, kendisi, e, kendisinin e, yani tamamen e, haddinden fazla e, ileri gittiği, adeta ilahlık pozisyonda kibirlendiği, kendini üstün gördüğü e, bir noktaya da kendini e, sevk edebiliyor. Dolayısıyla sınır çizme işini insan ne başkasına bırakacak, ne kendisine bırakacak, onu kendi alemlerin Rabbi, kendisine her şeyi veren Rabbine bırakacak. Benim sınırlarımı sen belirle Rabbim diyecek. Çünkü dikkat edin, bize emanet edilse, bu kalbi çalıştırmanın görevi bize emanet edilse, işte hücreleri yenilemenin görevi bize verilse, bak bize ait olana başka başkalarındaki e, şeyleri, azaları, azaları konuşmuyoruz bile. Vücudumuzdaki bütün e, günlük takip edilen, yenilenen, e, düzelen ve devam işlevi devam eden her e, hal bize verilse biz altından kalkabilir miyiz? Hayır, asla kalkamayız. Biz kendi hayatımızda nice defa e, nice defa kendimizi e, zaten e, yenilmiş halde buluruz. Nice defa biz bir şeyleri aslında başarmakta ne kadar uzak olduğumuzu e, görürüz. İstediğimiz halde ne kadar e, aslında bir şeyleri başaramadığımızı, ne kadar e, zayıf olduğumuzu görürüz. Dolayısıyla insanın e, karar noktasında da, hayatında seç, seçim noktasında da, tutacağı yollar e, noktasında da, e, alacağı kararlar noktasında da benim sınırımı Ben çizersem işte acizliğim ortada, işte yanılgılarım ortada, işte halim ortada deyip e, kendini Rabbine teslim etmedikçe insan e, kendi eliyle kendi kuyusunu kazmaktan korunamaz, kurtulamaz. Bakın bu dünya gerçekten inanılmaz aldatıcı bir yönüyle o kadar e, bakın e, ızdırap dolu olduğu halde bir yönüyle insanları kendine çok fazla bağlayabiliyor ve çok aldatıcı e, bir metaya çok kolay bir şekilde dönüşebiliyor. E, dolayısıyla dolayısıyla bizim e, işimiz rast gitmiyorsa ne yapalım? Bu da konu bağlamında buraya da girelim inşallah. Güzel bir soru. Konu bağlamında devam edil, e, ettirilebilecek bir soru. Bizim e, bu aldatıcı pozisyonda e, kalmamız ne demek? İşte işi rast giden e, kimsenin, bir takım e, isteklerine ulaşan kimsenin "Aa, ben zaten doğruyum" demesi bu dünyadaki en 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 büyük tuzakların başın, başında gelir. Bakın Allah'ın dağıtması, insanın önünü açması, bu dünyada biraz vermesi, bunların içerisinde birçok hikmet, sebep, gaye var, birçok cevap var. Sırf Allah verdi diye kendisini zaten doğru zannetmek kadar büyük bir yanlış, büyük bir yanılgı yok. Ve insanların çoğunun çok kolay düştüğü tuzak odur. Benim işim zaten rast gidiyor, ben zaten kazanıyorum, zaten şöyle deyip daha beter e, sapma pozisyonu maalesef e, çok kolay e, çok kolay e, insanlar arasında e, hak, kendini gösterebiliyor. İnsanları esir alabiliyor, insanları hükmedebiliyor. İşimizin rast gitmesi için de bizim, bakın iki tür işin rast gitmesi vardır. Ee, hayır, Mossad ajanlarının e, ancak kahredi, kahrolacağı hakikati söyleyen e, kişinin kendisi hamdolsun. Boş e, burada e, algı peşinde koşmayın. Allah'a sığın zalimlerin yolundan halinden. Bizim işi, işimizin zahirde işin rast gitmesi iki, iki türlüsü var. Biri zarardayken zararını arttırma üzerine rast gitme. Bakın biri zararını üzerine rast gitme. Biri gerçekten e, kazanç hayır üzere rast, rast gitme. Hayır üzere rast gitme Allah'ın e, işte ne diyor Rabbimiz?
Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azabennar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bunlar hepsi Kur'an'dan tabii ki farklı farklı ayetler olmak kaydıyla e, üç ayet. Şimdi Rabbimiz bize bu dünyada iyilik, ahirette iyilik ver diyenlere Rabbimiz diyor ki onlara kazandıklarından pay vardır. Bizim bu sınıftaki e, bu sınıftaki rast gidenlerden ol, olmamız lazım. Bak, ahiretten umudunu kesmiş, ahirette var mı yok mu noktası şüpheli olan, olsa da ben zaten her türlü kaybettim diye düşünen ve bununla alakalı hiçbir inanç, bir çalışma içerisinde olmayan kişinin rast gitmesi ona kat kat dönecek olan, yani tam denk de aslında ödeyemeyeceği için kat kat olmuş oluyor. Yani o ve aldığı her şey burnundan fitil fitil gelecek. Eğer Allah'ın e, rızası dahilinde bir kimse e, kazanacağını kazanmıyorsa, sonra işte e, velhasıl o halde dahi, yani yanlış haldeyken kazanıp sonradan farkında olup da gerçek bir tövbeyle dönüp sonra infaklarda bulunup Allah'ın razı olduğu yolu tutanlar da Allah'ın merhametiyle e, zarardan, e, acımasıyla zarardan kurtulması umulur. Ama zarardan kurtulmayacak kimse ahiretten umudunu kesmiş ve bu dünyada birçok e, aslında birçok şeye ulaşmasına da gerek yok. <laughs> Ahiretten umudunu kesmesi, Allah'tan umudunu kesmesi kendisine hayatın e, acı bir şekilde e, sorulması için kafidir. Hele bunun içerisinde fazla fazla rızık varsa bunun e, hesabı tabii ki daha ağırdır. Dolayısıyla ha, he, rızkı az olup, niyeti çok kötü olup, günahı çok olup, düşünce yönüyle, küfür yönüyle, isyan yönüyle haddini daha fazla aşan ama bu dünyada daha fazla daha fazla fakirlik çeken yok mu? O da var. Ama ekseri nimet arttıkça azgınlık seviyesi daha da artar, kibir daha da artar, istisnalar dışında e, günahlar daha da artar. Dolayısıyla onun e, vebali de e, ağırlığı da çok daha fazla olur. Eğer ki bu Allah'ın rızası dahilinde e, harcanmıyorsa, değerlendirilmiyorsa. Bu yüzden de e, işin rast gitmesi ahiretten de dünyadan da iyi e, nasibini isteyip Allah'ın seve ben şunu severim, bunu severim dediği, sıraladığı, sabredeni severim, mütevazi olanları severim, e, işte infak edenleri severim, cihad edenleri severim. E, Allah'ın e, rızası dahilinde yol tutmayı isteyen ve Allah'ın sevgisine talip olan ve sevdiği hali kendinde sürdürmek isteyenler, işte onların e, işi e, Allah'tan bir müjdeyle düzelir ve o düzelme gerçek düzelmedir. Yani hesabı ağır, kat kat sorulacak düzelme, düzelme midir? Değildir. O aslında e, bir e, musibettir bir anlamda. Yani düşünebiliyor musun? Şu anda Allah'ı unutup da bir takım işleri rast giden ve işte zevkleneceği fırsatlar bulan kimse, <laughs> Allah onu tuzağa düşürmüştür. O hiç haberi yokken şeytan onu oyalasın diye şeytan onun başında e, e, başında tutmuştur. Bu yüzden de bu yüzden de e, iyi hesap edelim. Belki gelmiştir İsa. İyi bakmak lazım, iyi dinlemek lazım, iyi anlamak lazım. Göklerin yerin egemen alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Her şeyi bilen, her şeyi bilen, her şeyi kuşatan odur. Her şeyi hükmeden odur. Her şeye kadir olan da zaten odur. Elhamdülillah. Bu yüzden de gerçekten ee, iyi bakmak lazım çünkü çok fazla insanın ayağını kaydıracak ee, o oyalanmalar var. İnsanın aklının başına e, başından çelecek çok fazla e, sapkınlık saptırıcılar var. Onlara çok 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 dikkat dikkat edelim ki e, sonra kendi elimizle e, kendi e, kuyumuzu kazmış olmayalım. Elhamdülillah, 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 elhamdülillah. Rabbimiz sen egemensin, sen üstünsün, sen azizsin, sen hakimsin, sen müminsin, sen müheyminsin, sen mukaddimsin, sen tevvapsın, sen afufsun, sen gaffarsın, sen haysın, sen haksın, sen besirsin, sen semisin, sen cemisin, senden başka ilah yok, senden başka güç, kuvvet, kudret sahibi yok. Egemen olan, üstün olan, aziz olan, hakim olan, hakem olan sensin Allah'ım. Sen bizi bırakma. Sen bizi kurtar, sen bizi bırakma, sen bize acı, sen bizi bırakma, sen bize rahmet et. Elhamdülillah, aleyküm selam, aleyküm selam, aleyküm selam. Ve kul rabbi euzu bike min hemezati şeyatin ve euzu bike rabbi yahdurun. Ve kul rabbi euzu bike min hemezati şeyatin ve euzu bike rabbi yahdurun. Ya Rabbi şeytanların vesveselerinden, kışkırtmalarından sana sığınırım. Benim yanımda e, bulunmalarından da sana sığınırım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Doğrudur, evet. Ya insanların e, her şeyi, çoğu şeyi kendine göre değerlendirdiği bir zamanda e, tabii ki de e, çok fazla ihtilaflar olacak. Çok fazla e, Şey yapmaya gerek yok, takılmaya gerek yok. Allah'ın vaadi haktır. Bugün değilse Allah saburdur. Bugün değilse yarın. Ee, bugün değilse yarın. Arkadaşım elinden geleni ardına koyma. Bu Leman meselesine de bir girmekte belki yarar var. Ee, bu insanların yani yeryüzünde yani düşünebiliyor musun? Ee, o kadar büyük sapkınlıklar var. Kadınları, kızları e, yani fuhuş almış başını gidiyor. Faiz almış başını gidiyor. Allah ve elçisiyle harp edersiniz diyor, değil mi? İşte e, Allah'ın hükümleri hiç tanınmıyor. Yani tamamen küfür üzerine e, bir eğitim, bir sözüm ona adalet, bir yönetim biçimi var. Müslümanlar bunlar son derece normalmiş gibi en büyük problemi e, bir tane e, tamam bu, bu cehalet ama ortada olan tek cehalet değil ki, bu diğer cehaletlerin yanında daha e, yavru sayılacak bir cehalet. Niye? Daha diğer cehaletlerin ürünü olan, çocuğu olan bir cehalet. Yani senin bu laik düzenin içerisindeki bu küfür nizamı, bu ahlaksızlık, bu fuhuş, bu bela, bu faiz, bu rezalet, bu kepazelik, ee, bu kepazelik ee, hangi boyutta, ne durumda? Sen sanki e, <laughs> her şey yolundaymış gibi onu en üstün e, e, mesele gibi ele alıyor. Tamam, buna kız, karşı gel ama diğer yan, diğer yandan ne oluyor bir bak. Bir bak. Yani he, şunu da anlamak lazım. Ee, peygamberi ilah yerine koyar gibi peygambere bir takım üstün, Allah'ın vermediği bir takım vazifeler, yani Allah'a ait olan sıfatları vermek şirkin ta kendisi olduğunu da bilmek lazım. Maalesef birçok kimsenin toplumda peygamber anlayışı Allah'ın belirlediğinden farklı bir anlayış. Yani İsa'yı nasıl Allah'ın belirlediği dışında bir e, haşa Allah'a eş koştularsa aynı şekilde e, e, Ahmet Peygamber'in de e, aleyhisselam takipçileri de bütün gönderilenlere selam olsun, övgü alemlerin Rabbi Allah'adır. Aynı şekilde ona e, Allah'ın belirlediği dışında bir takım e, bir takım e, sıfatlar yüklediler. Bu yüzden de e, bu yüzden de Ee, şunu iyi bir şekilde anlamak lazım. Kesinlikle ve kesinlikle ee, kesinlikle ve kesinlikle münafıklar cehennemin en alt tabakasında olacaklar. Münafıklık da nedir? Güçsüz gördüğünde, güçsüz biriyle karşı çok böyle cengaver kesilirken güçsüzün yaptığı hataya karşı ya da küfre karşı biraz gücü olan, maddi durumu olanların ee, yaptığı bütün küfürleri görmezden gelmek. İşte bu e, şirk, münafıklığın ta kendisidir. Hayır, bütün Allah'ın yasalarının tanınmadığı her mesele son derece, son derece Müslümanlar arasında e, rahatsız edici olması lazım. Bu fuhuşun ne işi var? Bu sapkınlığın, bu çıplaklığın, bu ahlaksızlığın, bu putperestliğin ne işi var? Deyip Müslümanların tek bir ağızdan çok güçlü bir şekilde ses yükseltmesi ve çıkışması lazım. Anladın mı? Yani bu e, Leman meselesi eğer buna dönük bir hayra dönüşürse güzel. Ama diğer türlü sadece münafıkça bir takım böyle güçsüz görünen bir, birilerine karşı yapılırken diğerlerine karşı ses çıkarmamaya devam edilirse e, bu gerçek anlamda tiksindirici bir haldir. Bundan uzak durmak lazım. Bir de kimileri mesela Musa peygamber, e, Muhammed Ahmet peygamberin işte e, sonra da inkar ediyorlar ama herhalde onu e, baktılar çok tepki büyük olduğu için böyle bir çıkış arıyorlar. Öyle düşünelim ama çıkış aradıklarında e, işte çık, hani çıkış verebilmek e, tövbeye giden yolda da ıslah yolunda da çok gerekli olandır. E, dolayısıyla aleykümselam e, değerli insan, Allah'ın rahmeti merhameti üzerimize daim olsun. E, bu noktada bu noktada e, yani kimileri Ahmet Peygamber'in işte e, böyle onun çiz, bu ahlaksızlar eğer gerçekten bunu peygamber diye çizdilerse bu zaten apaçık bir ergen ahlaksızlığı. Ama dediğim gibi yani bu toplumun içerisindeki büyük günahlar, büyük küfürler, Allah'ı tanımama üzerine kurulu bu nizam, intizam, eğitim, adalet, sözüm ona bilmem bu hükümlerin yanında bu daha çocuk sayılır. Çünkü bu daha bunlardan peydalı ortaya çıkan e, bir unsur. Dolayısıyla e, bu cahilin çizimini bir kimileri gösterirken <laughs> Ahmet Peygamber, Muhammed Ahmet Peygamber olan kısmı e, örtüyor, kapatıyor. Bir, hani o çizimi Musa Peygamber'i açık bırakıyor. Yani peygamberler arasında dahi kıyas yapacak kadar densizlik halen maalesef halen çok basit bir şekilde devam ediyor. Hayır, peygambere e, galyana gelmemek lazım. Doğru ama mesele bakın bütün küfür e, konuları üzerine Müslümanların çok güçlü bir şekilde itiraz etmesi, çıkışması lazım. En önemli e, meseleler e, konusunda. Bunu e, bilelim ama münafıkça bir takım işte e, kişilere, zayıf gördüğü kişilere karşı böyle cesurca ortaya atılırken yönetime ya da bir takım e, güçlü kişilere e, kör sağır kesilmek kesinlikle münafıkça bir tavırdır. Asla e, Müslümana, İslam'a yakışacak bir hal e, değil e, değildir. E, elhamdülillah göklerin yerin egemen alemlerin Rabbi Allah eksikliğine münezzehtir. Hoca Filistin'e cihada gidecek misin? Vakti geldiğinde tabii ki de Müslümanlar e, Allah'ın emri etrafında toplandığında ve bu e, Allah'ın izniyle e, artık herkesin bir vakti vardır biliyorsunuz. Yani bugün oraya gitti bir su vermek isteyen dahi gidemiyor. Çünkü zalim, kafir, haddini aşan, azgın planını sağlam yapmış. Yüz yıl önce de buradan başlayan, dünyanın dört bir yanında başlayan ve nihayet büyük bir başarı elde edilmiş bir plan söz konusu. Yani e, ticaretle, siyasetle, e, eğitimle, e, e, işte medyayla, en önemli kitaplarla, romanlarla, filmlerle, dizilerle, en önemli e, reklamlarla, afişlerle, sokaklarla, meydanlarla olabilecek en önemli yerler alınmış köşe başları ve e, kafir e, hain hainleri de e, almış, kendi adamlarını da e, işte e, içeri sızdırmış ve planını sağlam yapmış. Şu anda da o planın bir nevi e, kısmen de olsa meyvesini yiyor. Ama Müslümanlar eğer ki neden buna Allah izin verdi? Çünkü Müslümanlar birlik olmak yerine, Allah'ın emrinde buluşmak yerine, Allah'ın razı olacağı, seveceği yolları tutmak yerine kafire özenmek, günaha e, e, meyletmek e, ve e, bir takım maalesef e, Allah adına iftira atan, uyduran e, yolları tutmakla ekseri meşgul olduğundan dolayı Allah'ın e, düşmana karşı onların size hazırlık yap, e, nasıl size karşı hazırlık yapıyorsa siz de hazırlık yapın. Bakın düşmana karşı en azami e, ölçü onlar kadar bir hazırlık içinde olmak olduğunu Rabbimiz söylüyor. Ama sen bu emri bırakıp da e, işte e, yan gelip yatarsan, izlersen düşman seni e, silah yönüyle geçtiğinde belli bir e, çizdiği planlarla işte bu bahsettiğimiz o faktörleri e, de devreye sokarak öne geçtiğinde tabii ki de fırsat bulduğunda seni e, seni ezecektir. Bu yüzden de e, Allah adına bir takım birçok iftiralar maalesef uyduruldu. Peygamber adına uyduruldu. Allah'ın e, esmalarına, sıfatlarına maalesef eşler koşuldu. Bu yüzden de e, düşmana had, e, izin verildi ama Allah'ın e, Allah'ın müjdelediği gibi onların sonu kesinlikle gelecektir. Egemen olan, üstün olan, aziz olan Allah eksiklikten münezzehtir. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil alemin. Evet, bu Allah'ın elçisi Mehdi Aleyhisselam'ın lisanı kendisidir. Selam doğrulara, övgü alemler Rabbi Rahman'adır.
Ve, ve arabanın hani her şeyi arabanın bagajına koymak için.